Kur'an-ı Kerim'in yetmiş yedinci suresi MÜRSELAT Suresi yirmi dokuzuncu cüzün son suresi MÜRSELAT Suresi neden bahseder? Mekke'de nazil olmuştur. elli ayettir. Adını gönderilenler anlamına gelen ve ilk ayet olan ver mürselati el mürselat ifadesinden alır değerli kardeşlerim. Bir takım ard arda yeminden sonra kıyametin kopacağına vurgu yaparak ve bazı alametlerini de zikrederek başlar El Mürselat, MÜRSELAT Suresi değerli kardeşlerim. Hatırlarsanız birçok surede kıyamet gününe zaman zaman değindik. Hesap gününü birçok surede gördük. Ama bu surede adeta sanki bir deprem simülatörü gibi kıyametin simülatörünü yaşar gibi adeta Allahu Teala bizlere kıyametin alametlerini tek tek anlattıktan sonra hani Rahman suresinde Allahu Teala birçok nimeti anlattıktan sonra bu nimetler karşısında فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetiyle Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız ayeti gibi bu, bu surede de değerli kardeşlerim kıyametin alametlerini gösterdikten sonra Allah Celle Celaluhu bu surede de on kez veylü yevme izin lil mükezzibin, o gün hakikatleri, peygamberi ve ahireti yalan sayanların, onları inkar edenlerin vay haline der MÜRSELAT Suresi değerli kardeşlerim. Adeta kıyametin alametlerini tek tek anlattıktan sonra adeta pekiştirme yaparak veylü yevme izin lil mükezzibin ayetiyle de karşımıza gerçekleri sunarak devam eder MÜRSELAT Suresi. Kıyamet günü insanların ayrılacağından bahsediyor. İnkarcıların helak edileceğinden bahsediyor. İnsanları yaratanın Allah olduğundan, yeryüzünü ölü ve diriler için toplanma yeri yaptığından, Kafirlerin konuşamayacaklarından kıyamet öncesi insanları uyardıktan sonra Allah her uyarı sonunda işte bu ayet ile veylü yevme izin lil mükezzibin, o gün hakikatleri, peygamberi ve ahireti yalan sayanların vay haline diyerek biter Mürselat Suresi değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi o günün dehşetinden muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun.